Kayınpederin bir damarı tıkalıymış. Yaşın üstündeki ani kalp ölümlerine baktığınız zaman %80'inin sebebi koroner arterimiz kalp kasındaki kalınlaşma ile seyreden hipertrofik kardiyomiyopati sebebiyleydir. Kocaman alıp verelim. Alıp verelim. Öncelikle ölümden bahsedelim isterseniz. Ölüm tüm biyolojik fonksiyonların geri dönüşümsüz olarak sonlanması hadisesidir. Ani kalp ölümü ise kalp hastalığı olsun ya da olmasın kişilerdeki semptomların, bulguların başlamasından bir saat sonraki oluşan kardiyak arrest ölüm durumudur. Ani kalp ölümlerinde son kılavuzlarda da şöyle geçiyor. 35 yaş altındaki sebepler farklı, 35 yaş üstündeki sebepler farklı. Aslında 35 yaş altındaki ani ölüm gelişen kişilere baktığınız zaman çoğunun konjenital, doğumsal bir takım ritim problemleri, kalp kası hastalıklarından meydana geldiğini görüyoruz. Ama 35 yaşın üzerindeyseniz eğer artık koroner kalp hastalığı dediğimiz kalp damarının tıkanması ve kalp krizlerinin gündeme geldiğinin farkındayız. Aslında bakarsanız yıllık oranlar erişkin yaş grubunda binde 1, binde 2 civarlarında seyretmektedir. Son dönemlerde evet biraz daha ani kalp ölümlerinde artış meydana geldi. Aslında biz bunları çok sık rastlıyoruz. Kardiyoloji, kalp damar cerrahisi veya acil servislerimize çok sık başvurular arasında. Sayılar neden artıyor? Evet, farkındalık arttı ama artık sağlıksız beslenen toplumlar söz konusu. Daha önce sorun yaşamazken egzersizle, eforla, merdiven çıkmakla bulguları oluşan, semptomları oluşan göğüs ağrısı, baskı hissi, çarpıntı hissi ya da efor sonrası bayılma atakları olan kişilerin daha dikkat etmeleri gerekiyor ve kontrolden geçmelerini öneriyoruz. Açıklanamayan bayılma atakları da özellikle erken yaşta ailesinde birinci derece akrabalarında ani ölüm öyküsü olan kişilerin daha dikkat etmeleri gerekiyor. Biz özellikle kardiyolojik check-up'ların, kardiyovasküler sistem kontrollerinin EKG, işte ekokardiyografik incelemeler veya koroner tomografik anjiyografiler gibi özellikle 35 yaş üstündeki sigara içen popülasyonda Bu gibi yöntemler, tetkiklerle biz aydınlatabiliyoruz aslında. Dolayısıyla risk grubunda olan kişileri yıllık takiplere bekliyoruz. Enerji içecekleri özellikle ritim problemi olanlarda tabii ani kardiyak ölümü tetiklediği konusunda çalışmalar, net veriler yok ama kalp hızını arttırdıkları, çarpıntı atağını arttırdığını biz biliyoruz. Yüksek doz çünkü teofilin, kafein içeriyor bu içecekler. Hakikaten enerjik olmaya da sebep oluyor. Ama bir taraftan da ritim problemi olan kişilerin enerji içeceklerine uzak kalmalarını öneriyoruz. Soğuk havaların ani kalp ölümünü tetiklemesi şöyle oluyor. Koroner kalp hastalığı varsa, geçirilmiş kalp krizi varsa, kalp yetersizliğiniz varsa ya da kontrolsüz hipertansiyonunuz varsa mevcut hastalığınızı artırıp provoke edebilir soğuk hava. Özellikle soğuk havalarda yoğun egzersizin yapılmasını, işte yemek sonrası egzersiz yapılmasını çok önermiyoruz. Tomografik anjiyografi özellikle dünyada da kardiyovasküler sistem check-up'larında, kontrollerinde daha çok gündeme gelmeye başladı. Efor testi, egzersiz testi veya eforla provoke edilen yöntemler biraz daha gündemden düşmeye başladı. Aslında sebebi şu: tomografik anjiyografi ile risk faktörü olan riskli gruptaki kişilerin 35 yaş üstündeki ani ölümleri öngörme tomografik anjiyografi ile biraz daha ön plana çıkıyor. Riskli gruptaysanız, hipertansiyonunuz varsa, diyabetik hastası, diyabetiniz var ise, sigara içiyorsanız ve ailenizde erken koroner kalp hastalığı, kalp krizi öyküsü varsa tomografik anjiyografi ile gerçekten damarlarınızdaki tıkanıklık, darlık varsa bunları tespit edebiliyoruz. Çok yüksek oran, doğruluk oranıyla tespit edebiliyoruz. Dolayısıyla bu risk grubunda olan kişilerin sık kontrolleri yaptırması veya belli dönemlerle işte 5-10 yılda bir tomografik anjiyografi ile kontrollerinin yapılmasını öneriyoruz. Bilinçli kardiyopulmoner resüsitasyon çok önemli. Öncelikle kişinin kardiyak arrest yaşadığının tespiti önemli. Yani hasta böyle bir tabloyla karşılaştığınızda hastanın düz zeminde yatırılıyor olması lazım. Solunumunu hemen kontrol edilmesi lazım ve kalp atımının özellikle karotis dediğimiz şah damarından tespitinden sonra eğer atım hissetmiyorsanız kardiyopulmoner resüsitasyon dediğimiz göğüs basısıyla beraber canlandırma işleminin başlatılması lazım. Eğer bunu etkili yaparsanız ve hızlı bir şekilde mağduru sağlık kuruluşuna yetiştirebilirseniz bu tarz hastaların dönme oranları, yani tekrar canlandırma veya aktif bir şekilde normal hayata dönme oranları neredeyse %5 civarındadır. Canlandırma işleminin etkin ve bilinçli bir şekilde yapılabilmesi için tabii yoğun eğitim ve bu konudaki bilgi dağarcığının daha çok genişletilmesi gerekli diye düşünüyorum.